Gel.
Hünkârım, Şah Huban Sultan Hazretleri geldiler.
Al içeri.
Hünkârım,
Hoş geldin Şahuban. Seninle konuşmak istiyorum. Geç otur şöyle.
veba salgınıyla alakalıysa malumum oldu.
Hatice'm nasıl? Yeni sarayına alışabildi mi? Ziyaret ediyor musun?
Gözüm üstünde. Zamanla daha iyi olacak elbette. Sıkıntılı gördüm sizi hünkârım. Kötü bir şey yoktur inşallah.
Mihrimah Cihangir'le beraber bu sabah yola revan oldu. Edirne'ye, Hürrem'in yanına gidiyorlar.
Hastalık kol gezerken ne lüzum vardı hünkârım? Allah'ım esirgesin.
Gereken tedbirler alındı elbet. Cihangir hayli kötüydü. Yemeden içmeden kesildi. Eğer Hürrem'i görmezse daha da kötü olur. Vaka kısa bir müddet için gidiyorlar. Malkoçoğlu da yanlarında. Emniyet içerisinde gider gelirler.
O halde mesele nedir?
Ayas Paşa ile sohbet ettik. Kendisi bana Mihrimah'la alakalı bir tavsiyede bulundu. Daha evvel hiç aklıma gelmediği için biraz şaşırdım. Sen ne düşünürsün diye merak ediyorum. Sence Mihrimah'ın aile kurma vakti geldi mi?
Mümkündür hünkârım. Zira ben onun yaşındayken bir kızım vardı. Hünkârım merakımı mazur görün. Ayas Paşa damat olarak kimi tavsiye etti?
Diyarbakır Beylerbeyi Rüstem Paşa'yı.
Ayas Paşa durduk yere böyle bir teklifte bulunmaz hünkârım. Belli ki Rüstem Paşa da kendini sultanımıza layık görmüş.
Anlaşılan o ki sen Rüstem Paşa'yı Mihrimah'a münasip görmüyorsun.
Siz münasip gördükten sonra laf söylemek kimin haddine hünkârım? Lakin mevzu bahis olan Mihrimah'ın saadeti. O sizin en kıymetli hazineniz. Zannediyorum bu kararı iyice ölçüp biçmekte fayda var.
Öyle. Vaka henüz bir karar vermiş değilim, acelesi de yok.
Mihrimah'ın da aklında böyle bir düşünce olduğunu sanmam.
Onun düşünceleri ve istekleri benim için ziyadesiyle mühim elbet. Lakin bugün olmazsa yarın. Bir gün mutlaka evlenecek.
Hakkı haliniz var. Arzu ederseniz Edirne'den döndüğünde kendisiyle konuşur, meseleyi açarım.
İyi düşündün. Onun huzuru ve saadeti için doğru olanı yapmak isterim.
Eminim çok yakında yanımızda olacaksınız validem.
İnşallah. Bunu bizzat hünkârımıza vermeni istiyorum. Senden başkasına güvenemem. Gider gitmez hünkârımıza ulaştırırsın.
Elbette validem.
Cihangir benim küçük aslanım.
Anne.
Biz seninle ne konuştuk? Bir şehzade ağlamaz. Kardeşlerine de söyle, ben gayet iyiyim. Merak etmesinler. Yemeni, içmeni de ihmal etme. Geldiğim zaman karşımda güçlü, kuvvetli bir şehzade istiyorum. Gülsüm. Mihrimah sen kal. Siz de çekin, hepiniz çekin. Beni kızımla yalnız bırakın. Benim ayım güneşim. Güzeller güzeli sultan. Evvela şunu bilmeni istiyorum ki ben ne yapıyorsam senin ve kardeşlerinin istikbali için.
Validem ne oluyor?
Nicedir de istikbalinle alakalı düşünüyorum. Nihayetinde bir karar verdim.
Bu nasıl bir karar?
Yoksa
Evet, seni evlendirmek istiyorum.
validem, beni çok mutlu ettiniz. Bana dünyaları bağışladınız. Size minnettarım. Nihayet Malkoçoğlu'yla ben.
Mihrimah beni dinle. Sözümü kesmeden beni dinle.
Şaşkınlığım mazur gör.
Seni evlendireceğim, doğru. Ancak Malkoçoğlu'yla değil. Diyarbakır Beylerbeyi Rüstem Paşa'yla evleneceksin.
Validem siz ne diyorsunuz? Bu nasıl olur? Beni Rüstem Paşa nasıl layık görürsünüz?
Mihrimah sakin ol.
Hayır. Benden sakin olmamı beklemeyin. Sizden hiçbir şey saklamadım. Ne hissediyorsam söyledim. Siz bana karşılığında.
Mihrimah telaş etme. Henüz bir karar verilmiş değil. Bu sadece bir düşünce.
Bu düşünceyi aklınızdan çıkarın. Zinhar Rüstem Paşa ile evlenmem. Anlıyor musunuz beni? Evlenmem.
Bu sadece benim düşüncem değil Mihrimah. Hünkârımızın da haberi var. Bugün değilse yarın bir karar verilecek.
Hünkârımız mı? Allah'ım. Allah'ım kabus gibi. Bu evlilik ne ara ortaya çıktı? Ne ara konuşuldu? Siz bunu nasıl öğrendiniz? Benim niye bundan haberim yok?
Mihrimah, bana bak, yüzüme bak. Ben senin kötülüğünü ister miyim hiç? Seni mutsuz edecek bir şey yapar mıyım?
Validem o zaman müsaade etmeyin. Size yalvarıyorum, ne olur mani olun.
Hünkârımızın iradesi karşısında dağ olsa duramaz. Ama emin ol, senin mesut olman için elimden geleni yaparım kızım.
Sağ olun validem.
Ama senden istediğim bir şey olacak. Bu evliliği düşün. Bu kadar katı reddetmeden evvel düşün. Belki de senin için hayırlısı budur. Herkes bize kardeşlerine düşman ki. Rüstem Paşa yanımızda, bize sadık. Kendisi akıllı, kabiliyetli bir paşa. İstikbali de çok parlak.
Hayır. Bunu düşünmeyeceğim. İki cihan bir araya gelse olmaz. Zira benim gönlüm.
Bali Bey'i unut Mihrimah. Onunla bir istikbalin yok, saadetin yok. Bana inan, bu mümkün değil.
Şehzadem,
Bir gün daha kalamaz mıyız?
hünkârımız sizi bekliyor şehzadem. Buyurun. Sultanım, üzülmeyin. Daha sonra tekrar getiririm sizi.
Derhal yola çıkalım. Arabayı durdur.
Sultanım.
Sana durdur dedim.
Sultanım bir şey mi oldu?
Sadece biraz hava almak istedim.
Sultanım, merakımı mazur görün. Fakat nedir sizi böyle üzen? Hürrem Sultan'ın yanından ayrıldığınız için olamaz, öyle değil mi?
Malkoçoğlu beni evlendirmek istiyorlar. Validemizin de hünkârımızın da kararı böyle. Rüstem Paşa ile evlendirecekler beni.
Rüstem Paşa'yla mı?
Ama ben istemiyorum. Düşüncesi bile korkunç.
Hünkârımızın böyle bir düşüncesi olsaydı muhakkak haberim olurdu.
Bilmiyorum. Validem böyle söyledi. Malkoçoğlu ben ne yapacağım? Onunla evlenmek ölümden beter.
Sultanım, üzülmeyin. Her şey yoluna girecektir.
Malkoçoğlu beni bir tek sen kurtarabilirsin. Ne olur bana yardım et.
Gel. Mihrimah'ım, benim ışığım. Hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim hünkârım.
Cihangir'im nerede?
Uykusu geldi. Ben de daireye gönderdim. Validemi sual etmeyecek misiniz?
Hususi ekibimi gönderdim. Zira hastalığın oraya da sirayet ettiği söylendi.
Validem iyi değil. Bir hayli üzgün. Size ve şehzadelerimize hasret. Bunu size vermemi istedi.
Hayli yorgun görünüyorsun. Söyleyecek başka bir şey yoksa çekilebilirsin.
Hünkârım, hayırlı geceler.
Hayırlı geceler.
Sultanım, Diyarbakır'a gitmek için yarın yola çıkıyorum. Hünkârımıza veda etmek için geldim.
Yolun açık olsun paşa.
Sultanım.
Kaderimizde ne yazıyorsa onu yaşamaya mecburuz. Yüce Rabbim bir gün nasip eder de geri dönersem, emin olun sizi tekrar görmekten gayri hiçbir isteğim yoktur.
Boşuna heveslenme paşa. Seninle asla evlenmem.
Mihrimah. Döndüğünü işittim. Ziyaret etmek için geldim.
O halde Edirne'ye kiminle gidip geldiğimi işitmişsindir herhalde.
Evet. Malkoçoğlu refakat etmiş. Gerçi kulağıma başka bir şey daha geldi. Mesela Rüstem Paşa.
Sana haber uçuran o kuşlarını söyle, yakında hepsinin kolunu kanadını kıracağım.
Hatırlarsan gizli bir hayranım vardı. Belli ki Rüstem Paşa'ymış o. Kime niyet, kime kısmet.
Esma, boşuna heveslenme diye söylüyorum. Malkoçoğlu'ndan başkasıyla evlenmem.
Büyük konuşma. Yarın ne olacağını kim bilebilir?
Hoş geldiniz.
Asıl sen hoş geldin Mihrimah. Nasıl geçti yolculuk? Validen iyi mi?
Bunu merak ettiğinizi sanmam.
Beni mesul tutuyorsun ama bu hünkârımızın takdiri. Bunları konuşmanın sırası değil. Zira konuşmamız icap eden başka bir husus var.
Ne söyleyeceğinizi biliyorum. Rüstem Paşa ile alakalı öyle değil mi?
Hünkârımız bu izdivaçla alakalı ne düşündüğünü merak ediyor. Zira senin rızan olmazsa böyle bir izdivacın olması mümkün değil.
Hünkârımız sahiden böyle mi düşünüyor?
Tabii ki. Yoksa seninle konuşmamı ister miydi? Sen hünkârımızın göz bebeğisin.
Sultanım, hünkârımıza söyleyin. Ben Rüstem Paşa ile evlenmek istemiyorum.
Acele bir karar verme Mihrimah. İyice düşün. Neticede Rüstem istikbali parlak bir paşa.
Lüzum yok. Ben Rüstem Paşa istemiyorum.
Yoksa gönlünde başka biri mi var?
Hayır, hiç kimse yok. Ben evlenmek istemiyorum. En azından şimdilik böyle bir düşüncem yok.
Bali Bey'e olan alakanı biliyorum. Yoksa bu yüzden mi karşısın bu izdivaca?
Sultanım, söylediğim gibi gönlümde kimse yok. Hele Rüstem Paşa. Asla.
Gel.
Hünkârım, Şah Huban Sultan Hazretleri geldiler.
Alın içeri.
Hünkârım, Mihrimah'ın yanından geliyorum, sohbet ettik biraz. Anlaşılan o ki evlenmek istemiyor. Ben kendisine düşünmesini salık verdim. Lakin gönlünün de olmadığı aşikar.
Acelesi yok, düşünsün.
Hünkârım, canınızı sıkan bir şey mi oldu?
Hangi birini sayayım Şahı Huban? Hürrem Edirne'de. Evlatlarım mutsuz. Hatice'min hali ortada. Şehzadem Mustafa başına buyruk işler yapıyor. Bütün bunlar yetmezmiş gibi bir de veba illeti var başımızda. Ayaz Paşa müşahede altında. Vebadan şüpheleniyor hekimler.
Allah'ım sen bizi koru ya Rabbim. Bu korkunç bir şey. İnşallah doğru değildir.
Birkaç güne belli olur. Bir vezir-i azam nasıl bu kadar tedbirsiz olur aklım hafsalam almıyor.
Allah sizi başımızdan eksik etmesin hünkârım. Siz olduğunuz müddetçe benim içim rahat. Her türlü belayı def eder, huzur ve emniyetimiz için ne gerekiyorsa yaparsınız.
İnşallah kardeşim, inşallah.